Şimdi de kameramızı Bolu'ya çevireceğiz. Asırlardır devam eden geleneksel Gerede Panayırı başladı. Gerede'ye has yöresel ürünler tezgahlarda yer aldı. Ziyaretçiler çuvallar dolusu alışveriş yaptı. O lezzet şöleniyle devam ediyoruz.
Asırlardır süren bir gelenek, Anadolu'nun hasat bayramı. Gerede geleneksel hayvan ve emtia panayırı başladı.
Kuruluş tarihi belli olmayan, asırlardır devam eden, yaklaşık 800-900 yıl gibi geçmişi olan, Cemaziyül Evvel olan önemli panayırlardan bir tanesi.
Ben 62 yaşındayım. 10 yaşımdan beri geliyorum, aşağı yukarı 52 senedir.
Yöresel adıyla Mayha, Ankara ve İstanbul'un tam ortasında Bolu'nun Gerede ilçesinde kuruluyor. Hasadı yapılan lezzetler ve hayvansal ürünler pazarda görücüye çıkıyor.
Yaylaya giden insanlar hayvansal ürünlerini, yağını, keşini, peynirini, aklınıza gelebilecek her tür ürününü burada pazarlamak için getirir. Hayvanlarını burada satar ve tüm kış ihtiyaçlarını buradan karşılar.
Ablacığım maşallah sen hem satış yapıyorsun. Biri beşikte, diğeri yanında, diğeri de sandalyede. Zor olmuyor mu?
Evet, üç çocuğumuzla bunları satmaya geldik. Zor oluyor ama geçim bu.
Organik tereyağı, yoğurt, peynir ve Gerede'ye özgü keş. Bir bakan bir daha vazgeçemiyor.
Keşin üstadı Abdullah Bey'leyiz.
Ha abiciğim, şimdi sizin bak sabahleyin tereyağını koy tavuğa. Tavuğa düşeceksin. Çayı da demleyeceksin. Hiç başka bir şey istemez.
Panayıra gelenlerin uğradığı ilk nokta köfter tezgahları. Önce ikramın tadına bakılıyor, sonra satın alınıyor.
Nasıl ama tadı?
Çok güzel.
Yöresel ürünlerden bir diğeri şakşak helvası ama diğer helvalardan çok farklı.
Çok güzel. Geçen hafta geldim, geçen hafta da aldım buradan.
Gerede'ye has lezzetlerden biri şakşak helvası. Adını ise keserken çıkardığı bu sesten alıyor. İçerisinde ise özel ağaç özleri, ceviz ve şeker bulunuyor. İnanılmaz lezzetli ama diş problemi olanlar için de sorun yaratabilir çünkü oldukça sert. Hastasıyız diyorsunuz.
Hastasıyız, yeriz. Dişimiz kırılsa yine yeriz.
Bu da Gerede somunu. Hem lezzetli hem de uzun ömürlü.
Somun içerisinde patates, tuz, su, un. Bu doğal, ekşi hamurlu.
Gerede somununu tüketmenin en güzel şekli ise sobada ya da tavada bir dilimini kızartıp üzerine biraz tereyağı, biraz da tuz döktüğünüz anda inanılmaz bir lezzetle karşı karşıya kalıyorsunuz.
Devamlı 20 tane aldım ben. İstanbul'dan geldim, götüreceğim İstanbul'a.
Somunla birlikte odun ateşinde kızartılmış kaz etinin tadı başka. Panayırda isteyen hemen yiyor, isteyen evine götürebiliyor.
Kendimiz çıkarıyoruz, kendimiz büyütüyoruz.
Kaç ay bakıyorsunuz?
6 ay bakıyoruz.
Gerede panayırına gelip de Gerede'nin meşhur o kaz etini yememek olmaz. Ben de sizler için ilk defa deneyimleyeceğim. Bakalım tadı nasıl olmuş.
Gerçekten inanılmaz lezzetli. Eğer yolunuz Gerede'ye düşerse mutlaka bu muhteşem lezzeti denemelisiniz.
Panayıra ilgi yoğun. Türkiye'nin dört bir yanından, hatta yurt dışından gelenler var.
İzmir'den geldim. 3 senede, 5 senede bir gelirim.
Almanya'dan mı geldiniz buraya?
Ha, Almanya'dan geldim.
Eli boş gelenler sırtlarına yükledikleri çuvallarla ayrılıyor. Ziyaretçiler kışlık alışverişlerinin tamamını buradan yapabiliyor.
Çuval çuval alıyorlar. Seneliğini alıyorlar herkes.
Yılda 2 defa kurulan panayır 3 gün sürüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.